Merhaba. Bugün size erkek sağlığı için geliştirilmiş özel bir üründen bahsedeceğim, Dr. Prost. Eğer sık idrara çıkma, gece uyanmaları, prostatla ilgili rahatsızlıklar ya da cinsel performansta düşüş gibi problemler yaşıyorsanız, bu video tam size göre. Ben de bir süredir bu tür şikayetlerle uğraşıyordum ve açıkçası ne yapacağımı bilemiyordum. Doktorumun da önerisiyle Doktor Prost'u denemeye karar verdim. Doğal içerikli olması, herhangi bir yan etki yapmaması ve kullanıcı yorumlarının oldukça olumlu olması beni etkiledi. İlk birkaç hafta içinde farkı hissetmeye başladım. Geceleri artık deliksiz uyuyabiliyorum, idrar sorunum neredeyse tamamen geçti ve kendimi daha enerjik hissediyorum. Ayrıca, cinsel yaşamımda da belirgin bir iyileşme oldu. Doktor Prost'un en güzel yanı, tamamen bitkisel olması ve vücudu destekleyerek doğal bir iyileşme süreci sunması. Tabii ki her üründe olduğu gibi düzenli kullanım çok önemli. Ben her gün aksatmadan kullandım ve gerçekten memnun kaldım. Eğer siz de benzer problemler yaşıyorsanız, Doktor Prost'a bir şans vermenizi tavsiye ederim. Sağlıkla kalın.